Bugün, bugün yaşadığımız mesele iki yüz on üç gündür süren ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri, başta Ekrem Başkanımızı, belediye başkanlarımızı, belediye meclis üyelerimizi hedef alan ama hattı zatında esas olarak bugünün iktidarının yarının iktidarına, bugünün Cumhurbaşkanının yarının Cumhurbaşkanına darbe girişiminden bağımsız değildir. Bugün ne yaşıyorsak Recep Tayyip Erdoğan'ın bundan sonraki Cumhurbaşkanına yaptığı darbe girişiminin içindedir, tam ortasındadır. Şahsen kefil olduğum, zaten nikahında da şahit olup kefalet koyduğum son derece dürüst ve çalışkan genç bir kardeşimdir. Sonuna kadar arkasındayız. Utku Caner Çaykara'ya ne suçlaması yapıyorlar biliyorsunuz mu? Ne ihale, ne para, ne rüşvet. Zaten bunları söyledikleri yerde de hepsi iftira. Ama burada efendim Utku Başkan, belediye başkan adayıyken C H P ilçe başkanlığına seçim için yardımda bulundum demiş birisi. Bu AK Parti, bu AK Parti. Manisa Soma'nın madeninden tut, bütün şirketlerden seçim yardımı alır. Bu M H P, Aliağa'daki petrol şirketlerinden bütün kampanyayı fonlatır. Seçim zamanlarında tüm siyasi partiler kaynak bulmak için komiteler kurar, yollara çıkar. Bu kişinin buraya katkı yaptığının da bilgisi belgesi yok ama düşünün ki seçim yaptı, yardımı yaptık diye buradan gencecik belediye başkanımızın tertemiz alnına leke sürmeye çalışıyorlar. Tayyip Erdoğan, bak, eğer seçim kampanyasına yardım suçuyla Silivri'ye belediye başkanı koyacaksan ki burada o da yok. Dışarıda bir tane AK Partili belediye başkanı kalmaz. Hesabını kitabını ona göre yap. Bu yolu açtığınız iyi oldu. Ben de düşünüyordum. Biz gelince bu kırk haramilere, bu beşli çeteye ne yapacağız diye.
Herkes aklını başına alsın. Bu yolları, hukuk dışı yolları açarsanız bu yoldan neler gelir, neler gider. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hükümete geldiğimizde hukukun içinde kalmayı, intikamcılık yapmamayı benimsemişiz. Buradan, buradan seçimi kazanınca iyi, kaybedince demokrasi tramvayından indim. Bak Erdoğan, buradan, buradan uyarıyorum. Sen yıllar önce söyledin, demokrasi tramvaydır. İşimize geldi bindik, işimize gelmedi iniyoruz diyorsun. Biz o tramvayın ne içindeyiz, ne dışındayız, ne başındayız, ne sonundayız. Biz demokrasi tramvayının raylarını döşemişiz bu memlekete, raylarını. Memleketi kuranlar, sen işine geldiğinde sandıkla gel, işine gelmeyince sandığı al götür diye bu ülkeyi kurmadılar. Bu millet sandığa, seçime, seçilmişe, seçtiği belediye başkanına, kendi iradesine sonuna kadar sahip çıkacak. Bu ülke demokrasiye sahip çıkacak. Bu ülke iradesine sahip çıkacak.